Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir örnek daha yapacağız. Örneğimiz kullanıcının girdiği sayının dizimizde olup olmadığı, dizimizde varsa eğer kaç tane olduğunu hesaplayıp ekrana yazdıran bir program kodlayacağız arkadaşlar. Örnek bir dizi oluşturdum. İçerisine bazı rakamlar atadım arkadaşlar. E, dizimizde dönerek e, bu gireceği kişinin rakamı, kullanıcının girdiği rakamı dizide var mı diye bakacağız arkadaşlar. Hemen birlikte kodlamaya geçelim. Ee, önce integer veri tipinde adet adında bir değişken tanımlıyorum ki içine de sıfır atıyorum. Ee, arkadaşlar kişinin kaç tane e, girdiği rakam dizide kaç tane var diye hesaplatacağımız zaman oraya alacağız. Lütfen bir rakam ya da değer gir, giriniz diyelim. Girdikten sonra integer veri tipinde sayı adında bir değişkeni convert ederek, hatırlarsınız arkadaşlar, convert to int otuz iki to int otuz iki metoduyla şöyle baştan yazalım. Convert to int otuz iki metoduyla bunu da bir console readline içerisine alırsak sayı, sayımızı aldık arkadaşlar. Aldığımız sayımızı bir koşula tabi tutacağız. Ondan önce for döngüsüyle bir döngümüzü açalım arkadaşlar. For döngümüz e, sayılarımız sayılar dizimizin length'i kadar dönsün. Kaç tane eleman varsa her biri için döngümüzde dolaşsın diyoruz arkadaşlar. Şöyle syntax'la gidelim. Sonra hata almayalım arkadaşlar. E, if diyorum arkadaşlar. Burada da ne diyeceğim? E, kullanıcının girdiği sayı sayı eşittir. Bakın burada zaten bana veriyor. Sayılar dizimin i'ninci indeksi. Bu ne demek arkadaşlar? Eğer girdiğimiz kullanıcının girdiği değer sayılar dizisinin sıfır, bir, iki sonuncu indeksine kadar hepsine tek tek eşit mi diye bakacak demektir arkadaşlar. Çünkü for döngüsü zaten sayılar dizimin length'i kadar, uzunluğu kadar dönecek arkadaşlar. Peki eşitse ne yapacağız arkadaşlar? Biz ne dedik? Girilen sayı dizide var mı? Var, eşitse var demektir. O zaman adeti bir tane arttırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim şu an yapmamız gereken sadece bu. If artık bu noktada bizim e, yapacağımız her şeyi söyledi bize. For döngüsünden de çıkabiliriz. E, çıktıktan sonra if diyoruz arkadaşlar. E, adet sıfırsa, yani e, baktık bütün değişkenleri araştırdık. Hiçbir e, şey bulamadıysak benzer, yani sayı eşit eşit sayıların i'inci indeksinde, yani girdiğimiz değer dizide yoksa e, şöyle diyelim. Dizide eleman bulunamadı desin arkadaşlar. Şöyle syntax'ını tamamlayalım. Peki else ne olacak arkadaşlar? Else e, tabii ki dizide elemanı bulmuştur. E, o zaman da şöyle yazmasını isteyeceğiz. Dizide e, bu eleman şu kadar adet vardır diyelim. E, girdiğiniz sayı Dizide bulundu desin önce. Kapatalım. Sonra da e, girilen, şöyle diyelim. Girilen sayı, şuradan geçelim, artı adet artı bulundu diyelim. Bulundu. Sonra da bunu da e, sintaksını tamamlayalım. Otomatik kod düzeltme, kontrol artı K artı D dediğimiz zaman da e, düzenleyecektir kodlarımızı. Console readline'la da arkadaşlar kodlarımızı e, ekranda sabit tutalım. E, hemen bir değer girelim arkadaşlar. kırk değerini giriyorum. Bakın e, dizimde kırk değeri vardı sanıyorum. Şöyle yaklaştıralım. kırk değerini girdim. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Girilen sayı üç adet bulundu. Şuraya adeti de ekleyelim. Daha şık olsun arkadaşlar. Sayı, şuraya bir boşluk koyalım. Şuraya boşluk koyalım. üç adet adet bulundu olsun. Daha şık olacak şimdi. Yine kırk girelim. E, koşulumuzu aynı şekilde sınasın. Girilen sayı üç adet bulundu. E, koşulumuza bakıyoruz. Zaten kontrol edersek kırk üç tane olduğuna e, emin oluruz zaten. Kesinlikle öyledir demek istedim. E, breakpoint ile de baktığımız zaman şuraya bakalım arkadaşlar. E, affedersiniz, şuraya bakalım. Kısaca anlatacak olursak e, bir sayı aldık. Aldığımız sayıyı e, bütün döngün dizinin içerisinde for döngüsüyle bütün rakamlar üzerinde gezdik ve aldığımız sayı rakamların sıfırıncı indeksinden son indeksine kadar eşit mi olup olmadığına baktık. Eşit ise adet değişkenine bir ekledik arkadaşlar. Sonra da adet değişkeni sıfırsa döngüde dizide bu eleman olmadığını, bir ise yani sıfırdan büyükse, değilse, sıfıra eşit değilse herhangi bir şey koşulu yazmadık. Else kaç adet olduğunu girdik. Mesela dizide olmayan bin rakamı dizide yok. Dizide bulunamadı. Yani if koşulunu, şuradaki if koşulunu çalıştığını göre, görebiliriz. Siz de e, şeyle birlikte, breakpoint ile birlikte bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen kırk sayısı için şöyle basitçe bir e, sizle birlikte görelim. F on'la geçelim. kırk rakamını girelim arkadaşlar. Şöyle kırk diyelim. E, nasıl çalıştığına bir anlayalım arkadaşlar. Döngü, döngüye geldi. Len kadar döneceğini biliyor artık. Sayılar dizisinin e, indekslerine tek tek bakacak arkadaşlar. Şu an Autos bölümünde i kaç acaba? Şöyle yukarı çıkartalım, birlikte bakalım. Bakın arkadaşlar, i sıfır için döngüye girdi. Sayı değişkenimiz kırk. Adetimiz sıfır arkadaşlar. Bakın sayılar dizimde dolanıyorum. Ee, ilk dizinin ilk e, i sıfırda bulamadı. i bire bakıyor. Ne zaman bulacak arkadaşlar? İ kaç olduğuna, yani kaçıncı indeks şurada bir yerde var. Onu bir bulsun.
sekizinci indekse geldi. Bulduğu zaman adeti bir yükseltsin arkadaşlar. True mu? Değil. Daha bulamadı. Bulsun arkadaşlar. Bulunca bir adetimize bir eklesin. Evet arkadaşlar, bakın buldu. Bulduğu andan itibaren şurada bir yerde kaçıncı indekse ise artık e, adet değişkenimize bir ekledi arkadaşlar. If koşulunu sağladı. Bu for döngümüz sonuna kadar dönecek. Bütün elemanları tek tek dönerken bu if koşuluna bakacak. Ondan sonra adet değişkenini e, belirleyecek. Adet değişkeni de artık bu noktadan sonra şu scope'tan, for scope'undan çıktığı şekilde bu if bloklarına girecek ve programımızı çalıştıracak arkadaşlar. Temelde döngümüzle birlikte e, if statement böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki yine e, projemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.